Cadı terimi ilk kez Orta Çağ'da kullanılmaya başlandı. Ancak cadılık inanışı çok daha eskilere dayanmaktadır. Antik Mısır, Yunan ve Roma dönemlerinde de cadı benzeri figürler vardı ve bu dönemlerde bazı insanların büyücülük ve sihir yapma gücüne sahip olduğuna inanılıyordu. Cadı avı dönemi sırasında Avrupa ve Amerika'da milyonlarca insan cadı oldukları iddiasıyla tutuklandı, yargılandı ve idam edildi. Bu idamlar ve sorgular çok acımasızdı. Özel işkence aletleri geliştirilmiş. Örneğin, cadı çarkı olarak bilinen alet, mahkumu döndürerek kusmasına sebep olacak kadar dönmeye devam ediyordu. Birçok cadı düşünüldüğü gibi kötü değildi. Gerçekte şifacı ve ilaç uzmanlarıydılar. Cadılar, yerel halkın sağlık sorunlarını çözmek için bitkileri ve diğer doğal maddeleri kullanarak tedavi etme konusunda uzmanlardı. Cadıların kullandığı büyülerin çoğu, gerçekte psikolojik etkilere dayanır. Bazı büyüler, insanların kendi düşünceleri ve inançları üzerinde etki etmek için kullanılırdı. Sihirli değnekler yerine çeşitli nesneleri kullanırlardı. Tılsımlı taşlar veya kozalaklar gibi nesneleri kullanırlardı. Cadıların sihirli süpürgelerle uçtuklarına inanılır. Bu inanışın kökeni, süpürgeler üzerinde ritüel danslar yaparak tarlaların verimliliğini artırmaya çalıştığı bir uygulamadan gelmektedir. Genellikle kadınlarla ilişkilendirilir. Bu, kadınların aykırı davranışları için cezalandırıldığı bir dönemde ortaya çıkmıştır.